Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşk dolu fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. İkilinin her gün yepyeni fotoğrafları çıkıyor ve özel hayatlarından olan yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve ikili birlikte çok güzel bir yerlere giriyor ve birlikte çok güzel eylemler yapıyor. Sizler için de en güzel görüntülerini bir araya toplayıp paylaşıyorum. Özge Yağız ve Gökberk Demirci aynı evde yaşıyorlar ve birlikte çok özel günlerini geçiriyorlar. Siz için de en harika, aşk dolu fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Ve sizlere Gökberk ve Özge'nin en güzel e, birbirlerinin nasıl sevdiğinden bahseden yepyeni bir kareleri sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz ve eğer videomu da beğendinizse beğen butonuna basmayı ve videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli ve yepyeni bilgilerden sizler de haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler, hoşçakalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Umarım videomu beğendiniz.